Analarımız, bacılarımız, yavuklularımız hepsi birden oradaydı. Kimi cephane taşıyor, kimi yaraları sarıyor, kimi de şehadet şerbeti, zemzem suyu taşıyordu Mehmetçiğe.
Her aslanın anası yine bir aslandır. Her yiğidin anası yine yiğit. Tarlada sabanı süren, ocakta dumanı tüttüren, nasıl kaldı geri cepheden? Ya Rabbim, kulaklarımdan gitmiyor yeri göğü inleten Allah Allah sesleri. Toparlanın, sizi bekliyor. Şehit ruhlarının gök kubbeyi kuşattığı yer. Toparlanın, sizi bekliyor. Atamızın damarlarındaki son damla kanın boşandığı yer.
Hazırlanın yiğitlerim. Canakkale bizi bekler.
Hizaya geç.
Haydi yiğitlerim!
Hey durun! Beni bekleyin! Beni bekleyin! Beni bekleyin!
Bu da kim asker?
Çolak Yusuf kumandanım, üstelik bir de topal.
Allah Allah! Hayırdır inşallah.
Komutanım beni unuttunuz.
Ne istiyor?
Komutanım beni unuttunuz. Ben de geliyorum komutanım. Beni de götürün.
Olmaz Çolak Yusuf. Olmaz. Analarımız, bacılarımız, yavuklularımız sana emanet. Sen koruyacaksın.
Komutanım ne olur beni de götürün. Mutlaka bir işe de yararım. Bu halime bakıp aldanmayın. Askere su getiririm, yemek yaparım, cephane taşırım komutanım.
Olmaz Yusuf, olmaz. Yolumuz çok uzun. Mücadelemiz çok çetin olacak. Oraya vaktinde yetişmemiz lazım. Hem burası da vatan toprağı. Buralar sana emanet. Sen koruyacaksın.
Ne olur beni de götürün komutanım. Söz size engel olmam. Canımı dişime takarım, hepinizden hızlı yürürüm. Elimden bir şey gelmez sanmayın.
Hizaya geç.
Elimden gelen bir şey, ne geliyorsa elimden yaparım.
İstikamet.
Hiçbir şey yapamazsam.
Gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Aslanlarım, yiğitlerim, düşman suskunluğunu bozmak üzere. Birazdan bu bulutsuz havada bardaktan boşalırcasına mermi ve top gülleleri yağacak. Şimdi gayret zamanıdır. Toparlanın. Mevzilerinize geçin. Haydi yiğitlerim, acele edin. Mevzilere koşun. Kemal, Kemal!
Düşmana dar gelecek bu boğaz. Türk öyle kolay lokma mıdır? Dünyayı yığsalar karşımıza verecek bir karış toprağımız yoktur çavuşum.
Hadi acele, oyalanma.